Kayalar Grup Hayvancılık olarak seçimlere, sevkiyatlara tüm hızıyla devam ediyoruz. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihi itibariyle bugün e, Trakya'dan, Türkiye'nin Ari bölgesinden Trakya'dan hayvan seçimlerimizi yaptık. Afyonkarahisar Sinanpaşa ilçesine Hidayet Kaya kardeşime, Cemil Kaya abime hayvanlarını yükledik. Nasıl olsa yola çıkacaklar. iki bin on beş yılından beri bu dördüncü sefer damızlık hayvan verişimiz. Daha önce ithal hayvan verdik. Yine işletmemizden yerli hayvan verdik, ithal yavrularından. Bu sefer de Ari bölgeden, Trakya'dan hayvanlarını seçtik. Simental, Holstein olarak ve nasıl olsa yüklemelerini yaptık, yola çıkacaklar. Hidayet kardeşim, memnun musun bizlerden, seçiminden, hayvanlardan?
Tabii sizlerden, hayvanlardan çok memnunum. iki bin on beşten beri devamlı alışveriş yapıyoruz. Ben çok memnunum.
Tavsiye eder misin kardeşim?
Herkese tavsiye ederim.
Evet. Sizler de o birinci sınıf hayvanlardan almak isterseniz sizlere bir telefon kadar yakınız. sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz elli üç altı yüz altmış üç on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun inşallah.